Minecraft ama oyunda özel ayakkabılar var. Mesela T N T ayakkabıyla tüm dünyayı patlatabiliyorum. Kazma ayakkabıyla çekirdeğe kadar kazabiliyor. Peki Ender Ejderhası ayakkabısıyla ne yapabiliyorum? Like atıp abone olduysan iyi eğlenceler. Ve selam, tekrar hoş geldiniz. Evet, bu videoda özel ayakkabılarımız var. Ama benim bu özel ayakkabıları yapabilmem için öncelikle taş eşyalar yapmam gerekiyor sanırım. O yüzden buradan birazcık odun, taş ve yemek toplayacağım. Ve ilk ayakkabımızı yapabilmemiz için bizim saman balyasına ve zümrüte ihtiyacımız var. Yani benim bir köy bulmam gerekiyor. Aa tamam, burada bir köy var. İlk ayakkabımız için hemen şuradan birazcık saman alacağım. Tamamdır. Şimdi bizim sadece zümrüte ihtiyacımız var ve zümrüt için bence çok güzel bir yerdeyiz. Belki sandıklardan çıkarabiliriz. Ama onun için sandık bulmam lazım. Hayır, zümrüt çıkmadı. Hadi buradan çıksın. Yes, tamam, iki tane zümrüt buldum. O zaman artık ilk ayakkabımızı yapabiliriz. Ayaklarım gerçekten çok üşüdü çünkü. Tamam, ortaya bir tane inek eti koyuyorum. Üstüne ve altına zümrüt ve yanlarına saman balyası koyduğum zaman bize iyileştirici ayakkabı diye bir şey verdi. Ama bir dakika, ayakkabı gitti. Tamam, sanırım şu an ayağımızda bir ayakkabı var. Ve bu özel ayakkabıları kullanmak için eğilmem gerekiyor. Şu an eğildim ve bu ayakkabıyı kullandım aslında ama bir dakika, hiçbir işe yaramıyor sanırım. Bir dakika, demir golem nerede? Şimdi sanırım hasar aldığımızda eğildiğimizde canımız da olacak. Çünkü iyileştirme botu giydik ve tamam, şu an bayağı bir canım gitti ve eğiliyorum ve gördüğünüz gibi canım doluyor. Oha. O zaman onu yukarı çıkmadan bile öldürebilirim. Bakın şu an canım bayağı azalttı ama eğildiğim için canım doldu. Tamam, gel buraya. Canımı dolduruyorum. Tekrar saldırıyorum. Oha, bu ayakkabı gerçekten çok güçlü. Şuna bakın, canımı tekrar dolduruyorum. Eğilerek. Sadece eğilerek Iron Golem'i öldürüyorum. Şuna bakın, tekrar canımı dolduruyorum. Görüşürüz. Oha. Tamam, bayağı bir canımı azalttı ve beş tane demir çıktı. Çok iyi. Hemen canımızı dolduralım özel ayakkabımızda. Bu arada acıkmaya başlıyoruz. O yüzden saman balyalarının hepsini ekmeğe çevireceğim. Ve bir stek ekmeğimiz oldu. Çok iyi. Hazır demir bulmuşken sıradaki ayakkabımızı da yapabiliriz bence. Onun için bir tane demir kazmaya ihtiyacım var. Evet, demir kazmaya. Tamam, bizim dört tane de baruta ihtiyacımız var. Ve hazır hava kararıyorken bence creeper bulabiliriz. Ama ondan önce şu tavukları kesip diğer ayakkabımı yapmak istiyorum. Çünkü burada hazır tavuk varken tüylerini toplayabilirim. Bu tüylerden özel bir ayakkabı yapacağım. Tamam, yavru tavuğa çok da zarar vermek istemem. O yüzden anneni öldüreceğim. Benim bir tane de deri bota ihtiyacım var ve üç tane derim var. Yani merhaba inek. Ve tamamdır. Kendime hemen bir tane deri bot yaptım. Bunu ortaya koyuyorum. Etrafına tüyleri koyuyorum ve ayakkabı değiştirici diye bir şey yaptım. Bununla topladığımız ayakkabıların özelliklerini değiştirebileceğiz ve hava kararmış. Aa tamam, burada bir creeper var. Şimdi bu creeperlardan bayağı bir barut kasmam gerekiyor yeni ayakkabım için. Ama patlamaman lazım. <laughs> Hayır. Neyse ki burada biraz daha creeper var. Senden barut alabilir miyim? Hayır, çıkmadı. Tamam, sen gel buraya. Görüşürüz. Tamam, bundan çıkardık. Benim üç tane daha baruta ihtiyacım var. Tamam. Ve tamamdır. dört tane barutum oldu ve canım bayağı azaldı. Hemen eğilerek canımı dolduruyorum. Bu gerçekten aşırı güçlü bir özellik bence. Artık sabah yapabiliriz oyunu. O yüzden şu köylülerin yanına gideceğim. Aa, merhaba köylü. <laughs> Görüşürüz. Tamamdır, artık sıradaki... Aa, merhaba. Sadece eğilerek canımı doldurabildiğim için sen bana hiçbir şey yapamazsın. Tamamdır, sıradaki ayakkabımızı yapabiliriz. Bunun için ortaya demir kazma koyuyorum ve etrafına topladığımız barutları koyuyorum ve gördüğünüz gibi kazma ayakkabısı yaptım. Tamam, eğildiğimde ne olacak?
Oha, bayağı bir blok kırıyoruz, şuna bakın. Ve tekrar iyileşme ayakkabısına geçmek istersem bu ayakkabı değiştiriciye sağ tıklamam gerekiyor. Şu an iyileştirici ayakkabıdayım. Şimdi kazma ayakkabısındayım. Ve şuna bakın, sadece eğilerek aşağımı kırabiliyorum. Mesela burada bayağı bir demir var ve eğildiğim zaman hepsi envanterime geliyor. beş tane demirim oldu bile, bu çok kolay oldu. Biraz daha aşağı gidelim, belki elmas bulabiliriz. Aa, bayağı bir kömür buldum. Şuna bakın, aşırı O P bir özellik bu arada ve çok... Aa, elmas buldum hem de bir sürü. Hemen elmasın üstüne çıkıp eğiliyorum ve bütün elmasları kırdım. Oha. Bir dakika, katman kayasında kırabiliyor muyuz? Kırabiliyormuşuz, hayır. Tamam, bu birazcık epik oldu. Ve sekiz tane elmasımız var artık. Peki neden daha fazla olmasın ki? Zaten her şeyi kırabiliyoruz. Hemen şöyle altımı kırıyorum ve biraz daha elmas bulmaya gideceğim. Şu an bayağı bir canım azaldı. İyileşme ayakkabısına geçip eğiliyorum ve canımı doldurdum. Tamam, kırmaya devam. Elmas bulana kadar kıracağım. Şuna baksanıza, rahatlatıcı video gibi. Aa, maden buldum. Aa, burada bayağı bir altın var. Şu altınları alalım. Ee, burası ama birazcık fazla tehlikeli gibi. Bir dakika, hayır. İyileşme ayakkabıma geçmem lazım. Tamam, canımı dolduruyorum. Tamam, canımı doldurdum, sorun yok. Ve artık sıradaki ayakkabımı yapabilirim. Bunun için bu topladığım dört tane demiri pişirmem gerekiyor ama. O yüzden bir tane fırın yapacağım. Bu fırında bu demirleri pişiriyorum. Zaten bayağı bir maden topladık istemeden bile olsa. Kendime bir tane altın bot yaptım ve ortaya bunu koyuyorum. Etrafına elmaslarımı koyduğum zaman bize yükseltme ayakkabısı diye bir şey verdi. Artık istediğimiz bir bloğu yükseltebileceğiz. Yani güçlendireceğiz. Mesela burada bir kırık taş var ve bu kırık taşın üstüne eğilerek bunu güçlendirebilirim. Evet. Üstüne çıkıyorum ve eğildiğim <laughs> zaman gördüğünüz gibi demir blok oldu. Oha. Tamam. O zaman şöyle üç tane kırık taş yaptım ve hepsinin üstüne eğiliyorum. Ve üç tane demir bloğumuz daha oldu. Ve bu da sınırsız demir demek. Bunlarla hemen bir demir set yapacağım kendime. Tamam, artık her şeyimiz demirden. Peki demiri yükseltebilir miyiz? Bunun üstüne eğiliyorum ve gördüğünüz gibi demir blok oldu. Ve tekrar eğilirsem bu demir bloğunu da yükseltebilir miyiz? Eğiliyorum ve oha, altın bloğu oldu. Bir dakika, o zaman tüm bu demir blokların üstüne eğilerek bunları altın bloğuna çevirebilirim. Ve şu an istemeyeceğim kadar altın var. Şuna bakın, bunlar Bastion'da çok işimize yarayacak. Bir dakika bir dakika. Peki bu altın bloğunu da yükseltebiliyor muyuz? Eğildim ve elmas bloğu oldu. Oha, sınırsız elmas demek. Peki elmas bloğunu yükseltirsem ne olur? Ve netherite bloğu. Oha. Netherite bloğunu da yükseltemeyiz herhalde. Zaten en güçlü blok oyundaki. Tamam, bayağı bir elmas bloğu yapalım o zaman şöyle eğilerek. Şuna bakın, çok güzel gözüküyor. Bunların hepsini toplayacağım. Ve bunları çevirdiğim zaman altmış dörtten fazla elmasım var artık. O zaman neden elmas adama dönüşüp gelmiyorum? Ve merhabalar, <laughs> artık elmas adam oldum. O zaman sırada netherite var. Bir sürü kırık taş koyacağım buraya. Ve bunların hepsini son seviyeye kadar güçlendireceğim. Sadece eğilerek hem de. Buradan hemen netherite bloklarını da toplayacağım. Ve günaydın. Tamam, bugün netherite olma günüymüş. Hemen bu topladığım netherite bloklarını netherite külçesine çevirdim ve bu kadar bize fazlasıyla yeterli. Şuradan biraz odun alıp kendime demirci masası yapıyorum. Ve tüm elmas setimi netherite'e çeviriyorum. Aynı şekilde eşyalarımı da. Ve en önemli eşya olan elmas çapayı da dönüştürüyorum. Artık gerçekten çok güçlüyüz. İstediğim zaman canımı bile doldurabiliyorum. Tamam, sıradaki ayakkabı için benim bir çöl bulmam lazım. Ve merhabalar. Tamam, burada bir tane piramit var. Şimdi benim sıradaki ayakkabı için bir tane T N T almam gerekiyor ve hayır, basınç plakasına basma. Oha, iki tane altın elma çıktı. Tamam, Benim burada sadece işim T N T'lerle. Tahmin ettiğiniz gibi T N T ayakkabısı yapacağım. Evet. Bu şekilde sıradan T N T'leri patlatmak çok sıkıcı olduğunu biliyorum. O yüzden kendime bir tane T N T ayakkabısı yapacağım ama benim deri bota da ihtiyacım var. Ve çölün ortasındayım. Etrafta hiç inek yok. Lamalardan deri çıkıyor muydu? Çıkmıyormuş. Pardon. Tamamdır, artık deri botumu ortaya koyarak T N T ayakkabısını yapabilirim. Ve artık eğildiğimde patlayacağız sanırım. Eğiliyorum ve oha, patlatıyoruz ama bloklar kırılmıyor. Neden? Sanırım bunu canların yanında denemem gerekiyor. Ve neyse ki şurada bir köy vardı. Merhaba köylü dostum. Çok güzel giyinmişsin bugün. <laughs> Oha! Gel buraya, kaçma, seni patlatacağım. Gel buraya. <laughs> Görüşürüz. Oha, çok güçlüyüz. Bununla Iron Golem bile patlatabilirim. Şuna bakın. Gel buraya. Patla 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 patla. <laughs> Neyse tamam, daha fazla eğlenmeyeceğim. Selam tavuk. <laughs> Görüşürüz. Bu çok eğlenceli. Bununla ejderhayı çok kolay bir şekilde öldürebilirim. Lan eşek, az önce kişnedin mi sen? Bu oyundaki en eğlenceli şey olabilir. Ve şurada bir tane lava buzu var. Oradan Nether'a gidip diğer ayakkabıları yapabilirim. Kendime bir tane su kovası yapsam iyi olacak. Ve tamamdır. Portalımız hazır ama benim çakmağım yok. Buralarda hiç de çakıl bulacakmışım gibi durmuyor. Şu gölün altından bir tane çakmak bulabilir miyim? Tamam, şurada var. Tamamdır. Hemen bunu dönüştüreceğim ama demirim yok. Bir dakika, sorun değil. Ayakkabımı hemen yükseltici ayakkabıya geçiyorum ve demir bloğu. Şöyle bir tane de kalkan. O zaman artık Nether'a gitmek için hazırız. Merhabalar. Şimdi benim hemen bir Fortress bulmam gerekiyor. Çünkü Fortress'tan özel bir ayakkabı yapabiliyoruz. Yani Fortress'taki bloklara ihtiyacım var. Bir dakika, aslında Fortress'taki bloklara ihtiyacım yok. Sadece buradaki Nether taşlarından da bloğu yapabilirim. Şuradan birazcık Nether taşı toplayacağım kendime. Bir dakika, toplamama gerek yok ki. Kazıcı ayakkabıya geçtim ve hepsini birden kırabilirim. Oha, şuna bakın. Nether Fortress'e gitmeden Fortress'teki tuğlayı elde edeceğim. Şimdi bu fırınlarda bu topladığım Nether taşlarını pişireceğim ama kömüre ihtiyacım var ve bu sorun değil. Kömürü bulmak çok kolay olacak ve buldum bile. Hepsini birden kırıyorum. Oha, rahatlatıcı video. Şimdi benim bu ayakkabı yapabilmem için saate ihtiyacım var. Evet, Minecraft'taki saate. Hiçbir işe yaramıyor ama bu videoda bir işe yarayacak. Ve benim Minecraft'taki saati yapmak için kızıltaşa ihtiyacım var. Ve yine bu da çok zor olmayacak. Hemen kazma ayakkabısına geçtim ve altımı kırıyorum sadece. Tek yapmam gereken bir kızıltaş bulmak. Aa, buldum ve hepsini de kırdım. Ortaya bir tane kızıltaş, etraflarına altınları koyuyorum ve bir saat yaptım kendime. Şimdi buradaki nether tuğlalarımı alacağım. Bunları nether taşına dönüştürmem gerekiyor. Ve tamamdır, nether tuğlası da yaptım. Portal bulmama gerek kalmadı. Çok iyi. Ortaya bir tane saat, etrafına nether tuğlaları ve gördüğünüz gibi zaman kontrol ayakkabısı yaptım. Bununla zamanı kontrol edebileceğim. Mesela burada Iron Golem bana saldırıyor mu? Hemen zamanı durduruyorum. Gördüğünüz gibi eğildiğim zaman zaman duruyor. Şuna bakın. Merhaba. Bana vuramıyor artık. Merhaba dostum. Neden titriyorsun? Ve onu bu şekildeyken öldürebiliyorum. Çok iyi. Görüşürüz. Tamam, bu oyundaki hile gibi ejderhayı bununla öldürdüğümü düşünsenize. Nether'a tekrar geri dönelim. Aa, merhaba. Burada biri bana mı saldırıyor? Hemen zamanı durduruyorum ve zaman durmuşken onu öldürüyorum. Aa, bir dakika. Doğduğumuz yerin yanında zaten bir bastion varmış.
Zamanı durduruyorum ve hepsi durdu şu an. Tamam, Bastion'ı lootlamak aşırı kolay olacak artık. Görüşürüz. Hop, havada durdurdum. <laughs> Tamam, bu hile gibi. Aa, altın kılıç buldum. Altın kılıçla da bir tane Bastion ayakkabısını yapabilirim. Ama benim altın bloğu da bulmam lazım. Tamam, burada bir tane altın bloğu var. O zaman artık sıradaki ayakkabıyı yapabilirim. Böyle Bastion duvarlarındaki bu taşlardan da toplamam lazım. Ortaya altın kılıcımı koyuyorum. Üstüne altın bloğu ve diğer taraflara da kara taşları koyduğum zaman takas ayakkabısı yapıyorum. Bir dakika, takas ayakkabısı derken nasıl yani? Direkt Bastion'daki piglinlerle takas yapabilecek miyim? Bir dakika. Mesela burada piglin var. Seninle nasıl takas yapacağım? Eğiliyorum, hiçbir şey olmuyor. Altın atayım sana. Öyle eğileyim. Bir dakika. Oha, obsidyen geldi bana. Bir dakika bir dakika. Elimde altın tutarken eğildiğim zaman bana direkt Ender Pearl verdi. Tamam, direkt bu şekilde takas yapabiliyoruz. Sandığa tüm eşyalarımı koyacağım. Tamam, elimde şu an altın varken eğiliyorum ve gördüğünüz gibi direkt takas yapabiliyoruz. Hem de sadece eğilerek. Tamam, bütün altınlarımı harcayacağım bu şekilde ve çok komik duruyorum şu an. Ve tamamdır. dört tane Ender Pearl vermiş. Çok iyi. Ayakkabı değiştiricimi alacağım. Bunların hepsini altına yükselteceğim. Şuna bakın. Tamam, artık istemeyeceğim kadar altınım var. Ve elimde altın tutuyorken sadece eğileceğim. Bu sayede sonsuz takas yapabilirim. Şu kolaylığa, rahatlığa bakın. Eğil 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 eğil. on altı tane Ender Pearl'üm oldu bile ve bir sürü ateş direncim falan her şeyim var şu an. Çok iyi. Ve tamam, sıradaki ayakkabım için benim gaz gözyaşına ihtiyacım var. Ve etrafta şu an hiç gaz yok. Ve gaz öldürmek çok zor olacak. O yüzden kendime bir tane yay yapacağım. Şimdi tek yapmam gereken bu gazı vurmak. Tam öldürdüm. İçinden gaz gözyaşı çıktı mı? Sanırım çıkmadı. Oha! <laughs> Tek vuruşta öldürdüm. Ve tamamdır, gözyaşı düştü. Ortaya bir tane Ender Pearl, üstüne Nether taşları ve altına gaz gözyaşı koyduğumda bize ışınlanma ayakkabısı verdi. Artık eğilerek ışınlanabiliyorum. Şuna bakın, sadece eğilerek ışınlanabiliyorum. Tamam, artık çok kolay Fortress bulup Blaze kasabilirim. Tek yapmam gereken ışınlanmak. Tamam, Bastion'ı da buldum. Şöyle şuraya ışınlanacağım havadayken. Oha, clutch yaptım. Aa, Bastion'ın içine gelmişiz. Tamam, direkt ışınlandım Bastion'a. Çok iyi. Aa, spamları da buldum. Tamam, bir dakika, zaman kontrol ayakkabısına geçmem lazım. Ve artık zamanı kontrol edebiliyorum. Bakın hepsini durdurdum. Artık bana vuramazsınız. Siz sadece dokunarak öldürebilirim. Bu gerçekten aşırı O P. Tamam, zamanı tekrar açtım. Şimdi spamlandıklarında ve spamlandı. Zamanı tekrar durduruyorum ve tekrar öldürüyorum. Oha, altı tane oldu bile iki saniyede. <laughs> Ve tamamdır. Artık dünyaya dönebilirim. Ee, <laughs> oha, havada durdurdum bunu. Tamam, kaç. Sizin en sevdiğiniz ayakkabı ne bu arada? Benim zaman kontrol ayakkabısı. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şuraya bir tane portal açacağım. Bu arada attığınız tüm yorumları okuyorum ben. Yani cevap veremesem de. Çünkü çok fazla yorum geliyor. Hepsine cevap vermem gerçekten mümkün değil. O zaman go. Aa, çok garip bir yerde doğduk. Ve End'e gitmeden önceki son ayakkabımız için benim deriye ve bayağı bir baruta ihtiyacım var. Ve neyse ki hava kararıyor. Lan.
Tamamdır. Bir tane deri bot yaptım. Şimdi benim havai fişeğe ihtiyacım var. Onun için kağıt yapıyorum ve bununla barutu birleştirdiğim zaman tamamdır. Ortaya da deri botu koydum ve fırlatma ayakkabısı mı? Nasıl yani? Oha, zıpladığım zaman uçuyorum. Şuna bakın. Hasar yiyormuşuz ama az kalsın ölüyordum. Neyse, iyileştirici ayakkabıya geçip canımı doldurabilirim. Yuppi. Tekrar fırlatma ayakkabısına geçtim ve zıpladığım zaman uçuyoruz. Oha, ne kadar zıplarsam o kadar yukarı gidiyoruz. Şuna bakın. Bu sayede sınırsız uçabilirim. Bulutların üstündeyim şu an. Şöyle biraz daha uçalım. Tam havadayken Ender gözü craftlayacağım. Bundan sonra oyunu havada oynayalım. on altı tane yaptım. Şöyle bir clutch. İlk Ender gözümü atıyorum ve buradan uçarak gideceğim. Tamam, bu gerçekten aşırı eğlenceli ve çok garip. Şurada bir tane daha göz. Ve uçmaya devam. Ee, tamam. Burada bir tane daha göz. Lan zıpladım yanlışlıkla. Bir dakika, yeri mi gösterdi o? Aa evet, yeri gösteriyor. Şöyle hemen eğilerek canımı doldurayım. Aa geldik. Tamam, şimdi hemen bir portal odasını bulmam lazım. Oha, portal odasını buldum. O zaman direkt gözlerimi koyuyorum. Ve let's go. Aa, merhaba. Tamam, ayakkabımı hemen ışınlanmaya aldım ve şöyle ortaya doğru ışınlanıyorum. Zaman kontrol. <laughs> Görüşürüz. Tamam, son bir ayakkabımız kaldı. Onu da burada yapacağım. Onun için ejderha nefesine, obsidiyene ve ağlayan obsidiyene ihtiyacım var. Bir dakika, obsidiyenim de yok, ağlayan obsidiyenim de yok. Tamam, kendime hemen birazcık altın almam lazım. Bu altınları dönüştürüyorum. Takas ayakkabısını aldım ve buradan altınlarımı dönüştürerek... Tamam, ağlayan obsidyen ve obsidyen aldım. Benim düz bir şişeye de ihtiyacım var ejderha nefesini alabilmek için. Onun için biraz daha altın bloğu yaptım. Tamam, tüm altınlarımı dönüştürüyorum. Aa, şişe verdi. Tamamdır. Bu şişeyi boşaltmam lazım. Şimdi buradaki ejderha nefesini alıyorum. Ortaya ejderha nefesi, üstüne ve altına obsidyen, yanlarına da ağlayan obsidyen yaparak Ender ejderha ayakkabısı yapıyorum. Ve eğildiğim zaman bize ejderhanın kılıcını veriyor ve üstünde keskinlik on var. Şunun şekline bakın. Çok güzel gözüküyor. Tamamdır. Şuraya ışınlanabilir miyim? Oha, ışınlandım. Merhaba. Hemen tüm kristalleri kırıyorum şu şekilde. Şöyle bir clutch. Uçma ayakkabısına geçip şunun üstüne uçabilir miyim? Oha. Merhaba ve görüşürüz. Oha, bir dakika öleceğim. Hemen şöyle can alalım eğilerek. Çok iyi. Tamam, tekrar uçma ayakkabısına geçtim. Şunun üstüne uçmam lazım çünkü. Şöyle havadayken vurabilir miyim onu? Oha, vurdum. Tamam, havadayken tüm kristalleri kıracağım. Çok iyi. Şöyle havada yemek de yiyelim. Şöyle vurabilir miyim? Tamamdır. Tamam, benim yere inmem lazım. Yes. Tekrar ışınlanmaya geçtim. Şimdi şunun üstüne ışınlanmam gerekiyor. Tamamdır. Merhaba. Ve tüm kristalleri kırdım. Çok iyiyim. Artık ejderhayı ejderha kılıcıyla öldürebilirim. Gel buraya. Hadi sıkıyorsa ortaya gel dedim ve geldi gerçekten de. Bakalım kılıcımız ona kadar hasar vuruyor. Şöyle T N T ayakkabısına da geçeceğim. Oha, vurdu hasara bakın. Aşırı fazla canı gidiyor. Çok iyi. Patlat onu, biraz da patlatarak vuruyorum. Tamamdır, kaçtı hemen. Hadi şöyle hemen teleport ayakkabısı teleportlandım. Şimdi ortadayken zaman durduracağım. Tamamdır, durdurdum. Tamam, şu an zaman duruk bir şekilde hemen ejderhayı öldürebilirim. Tamam, bayağı vuruyoruz. Çok iyi. Tamam, çok az canı kaldı ve görüşürüz. G G. Ejderhayı ejderha kılıcıyla öldürdüm. İzlediğiniz için teşekkürler. Ekrandaki videoları da izleyebilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli oldu ve bay bay.